Selam Güven ailesi. Bugün sizlerle beraber e, Cuphead'e devam ediyoruz. Bugün bir video daha gelebileceğini söyledim. Onda Cuphead olmasını istedim. Cuphead zaten e, ana serimiz gibi bir şey. Ne bileyim, ben öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum Cuphead hakkında ama e, buna da evet, alçak kuş, yüksek kuş, bir saniye. Yüksek kuş, alçak. Her neyse, of, kelime oyunu mu yapmışlar galiba, hadi. Başlıyoruz. Nasıl sağ ha? Va tuşları da unuttum ya. Bunu ne yaptığını da hemen hemen unutmuş olabilirim. Yumurta atıyoruz. No problem. Yumurta atabilir. Yumurtayı herkes atabilir arkadaşlar. <laughs> Siz de atabilirsiniz. Ne güzel benden reklamcılık olur ha anam. Bu arada ben özel güç olarak neyi seçtim ya? Onu da unuttum bak şimdi. Her neyse, fark etmez, fark etmez. Anam hızlı. Hem de çok hızlı. Kuşu kızdırdık. Kızma. Ne kızıyorsun? Alçak kuş, biraz yüksekten uç. Bak şöyle, anam boşa gitti ulti. Anam ulti boşa gitti. O zaman bari bir tane çakayım. Anam. Biraz zor olacak. Küçük. Çok az. Bak bak bak. Abi bir dakika, bizim bombalar. Bomba vardı bizde. Oha. O ne biçim yumurta kabuğu. Ne kadar menzili var. Neyin? Kuş. Ne? Gel sana bir çakacağım. <laughs> Ya oğlum. Ya. Yumurta olmuyor. Ay bomba olmuyor. Olmuyor olmuyor. Vallahi olmuyor. Normal. Bak bak bak. Horoz. Horoz musun sen? Nesin? Ne olduğunu da belli değil. Hiçbir şeyde benzetemiyorum. Tavus kuşu mu? Yok, tavus kuşu da değil. Anam. Vur vur. Aa, tüy. Tüylerin ucu neden sivri? Heh. Yorul yorul. Ben şöyle sana bir çakayım.
Süper. Hatta oha ya bunu unutmuşum, bu çok gıcık. Hayır. Hayır. Ya. Ayıp ama. Ayıp değil mi bu bana? Atla anam. Ah. Ya arkadan da Superman müziğim ne çalıyor? Sen Superman. Sen büyüdüğünde Superman mi olacaksın? Babam kas, bense beyin gücüyüm. Ve birlikte çok güçlüyüz. Hmm. Ya bence baban çok kaslı değilmiş. Neyse. Bunu düşünme. Ve sen babanın neresinden çıktın? Yuh. Neyse veya ben ne kadar kötü şey düşünüyorum ya. <laughs> Ah. Oh. Ah. Sen yumurtadan başka bir şey atamıyor musun? Ya onu vuracaktım ya. Ona bir şaplak atacaktım. Şabalak. Şabalak. Tamam. Hemen çakabiliriz. Süper. Hadi. Artık sana bir şey olması lazım sanki. Hani çok fazla hasar yiyince bossların genellikle aynen böyle olması lazım. Ah, ah ama yaptım ya, ama yaptım ya. Hayır ya, seni uçan yumurtalarında sana da. Hı. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Yumurtadan hasar da yiyemiyor. Of, bu oyunu sevmiyorum. Vallahi sevmiyorum. Süper. Aslında güzel, fena bir başlangıç yapmadık değil. Dur bir saniye. Ben sana çakayım da ondan sonra sinirleneceksen sinirlen. Tamam. Çok da kötü bir yerde sinirlendin ya. Sana biraz zor vuruyorum. Heh. Yani bir konum değiştirirsen süper olur. Harika be. Yine geldi. Ama şu tavuğu, şu civcivler ne acaba? Hani Hayır, bu bir sefer bir sefer beni yenemeyeceksin. Ya da yenebileceksin. <laughs> Ya ama ama ayıp ya. Vallahi diyorum ayıp ya. Ama ben kaçamıyorum, kaçamıyorum, kaçamıyorum. Acaba ultiyi şey mi saklasak, ona mı saklasak? Sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklasak da mı saklasak? Ve sarımsaklasak... <laughs> Çok fazla deyince insanın beyni bir karışıyor. Vallahi. Hem ben ne dedim az önce falan diyorsun. Ah ya ama tamam. Ultiyi ona saklayacağım. Bekliyorum. Şu an sadece ah. Of. Bu oyunu bıraksam mı acaba ya? Bir şey diyeyim mi? Artık bu oyunu güzel bir destek gelmediği sürece bu oyunu cidden bırakacağım. Bu. Bu oyun canım çok sıkıyor. Hem de çok. Hani çok sinir oluyorum. Bım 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 bım. Hadi sinirlen hadi. Ama şu civcivleri çağırmasaydın iyiydi sanki. Civcivleri çağırdı diye az önce yukarı çıkamadım ya. Hadi. Hani sana şu an bir şeyler olması lazım mantıken. Bir gebermen lazım. Hani oyun kanunu. Hazır ara açık. Çarptım valla. Bir sen ben ne yapacağım? <laughs> Tekrar dene. Şu boss'u da geçeyim de sonra bakacağız. Bir baktım şöyle güzel bir destek veriyorsunuz. Uzan devam ederim ama gerçekten diyorum güzel bir destek yemesi bunu hayır yok hayır devam etmeyeceğim. Cidden.
Hemen şunu çakalım. Şöyle biraz zaman kazanalım en azından. Bir tane daha çakalım hatta. Harika. Ya orada sinirlenme işte ya. Tam da civcivlerin geçtiği yerde sinirleniyorsun biliyor musun? Of çok iyi. Sadece acil durumlar. Mesela bunun gibi. Pam. Acil durum dedim. Hemen acil durum çıktı ya. O da ayrı, ayrı bir ironi. Gelme. Git. Seni istemiyoruz. Uf, harikaydı bu. Tamam. Bu ne yapıyordu? Anam. Ana ne oluyor? Kalp mi o? Hayır. Burada ölemem. Of çok iyi. Harika. Uf <laughs> tuzluyorlar. Uf harikaydı. Bu denemem harikaydı. Cidden harikaydı. Bir tane daha boss geçmeyi düşünmüyorum ya. Bu, bu videoyu kısa tutacağım. Bakın sizden gerçekten bir destek bekliyorum. Çünkü bu oyunu sevmiyorum. Eğer sevmiyorsanız da destek vermeyin. Ben otomatik olarak bırakırım zaten, merak etmeyin. Zaten şu an bu oyunu bırakmaya dünden razıyım. Eh, o yüzden siz şimdilik güvenle kalın. Yorumlarınızı unutmayın. Ve bu arada sizden like, abone falan da istemem ha cidden. Sadece böyle yorum yazın. Bana destek olun. Hani beraber gelişelim, anlatabiliyor muyum? Onun dışında benim için sıkıntı yok. Ee, güvenli kalın, hoşça kalın.